Saçınız sürekli yağlanıyorsa öncelikle her gün yıkamaktan vazgeçeceksiniz. Her gün yıkarsanız saç kaybettiği yağ yerine geri koymaya çalıştığı için daha çok bu sefer yağlandırıyor. İki, kullandığınız şampuana bakacaksınız. Kullandığınız şampuanın içerisinde katkı malzemeleri arttıkça saç ve saç derisindeki problemler artıyor. Ben paraben düşmanıyım. Tüm dünya parabenin düşmanı.
Neden?
Çünkü paraben kanser yapıyor. Yüzde yüz bu kanıtlandı. Ama paraben ciltte egzama, sedef, cilt rahatsızlıkları, cildin tipindeki değişikliklere de sebep oluyor. Şampuan izi bölgesinde, özellikle şampuanlarda çok olduğu için böyle pullanmalara sebep oluyor. Saç yağlı olduğu halde. Bunu artık etiketine yazmak mecburidir ülkemizde. Lütfen siz de hassas olun. Bir de saçınızı soğuk suyla yıkayacaksınız ki yağlanmasın. Kökler sıcak suya maruz kaldıkları sürece siz bir şeyi dürtüklerseniz o daha çok yapmaya başlar. Sıcak suya maruz kalan saç, çünkü yağı daha çabuk atacağı için vücudundan daha çok yağlanma ihtiyacı duyar. Soğuk suyla yıkayacaksınız, parlak ve diri saçlarınız olacak.